Evet, Antalya Manavgat'tan devam ediyoruz. Ee, süper bir otelin kazan dairesindeyiz. İkinci bölümündeyiz. Ee, teknik müdürümüz Hüseyin Gökmen Bey ile beraberiz. Aynı zamanda Mekanik Tesisatçılar Dünyası Dernek üyesi. Manavgat'ta tek dernek üyesi. Hüseyin Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Neredeyiz şu an?
Ee, şu anda Alba Royal Otel Kazan Dairesi'ndeyiz.
Evet. Ee, buradaki sistem nedir?
Ee, burada e, biz dökme doğalgaz kullanıyoruz. Ee, doğalgazımızın e, geldi, işte üç yüz milibar olarak gelip e, otuz milibara düştü. İstasyon.
Yani buradan e, kaskat kazanlarımızı.
Buradan, buradan kaskat sisteminin beslemesi yapılıyor.
Evet. Kaskat sistemine bir geçelim. Kaskattan önce Hüseyin Bey bana anlattığınız bir konu var. E, boilerlerimiz Buderus.
Buderus marka e, hızlı boilerlerimiz var.
Evet. Şimdi siz bu boilerle bir temizlik yapmışsınız. Oraya girelim.
Ee, bu yıl bu yıl boilerlerimizde bir kireç temizliği yapalım diye düşündük. Ee, çünkü e, on üç yıl olmuş burası kurulalı. E, dedik ki bir kontrol edelim, bir temizlik yapalım. Temizlik kapaklarını açtık ve e, e, çok ilginç bir şeyle karşılaştık. Şimdi Buderus'un boilerlerini hiç kimse e, hani kötü olduğunu söyleyemez. E, son derece kaliteli, e, düzgün ve güvenilir bir boiler. Ee, ancak montaj esnasında bizim çalışan arkadaşlarımızın dikkat etmedikleri bir husus var. Bu sadece Buderus e, için geçerli değil. Bütün emaye boilerler için geçerli ve bunun özellikle özellikle çok dikkat edilmesi gerekiyor. Emaye boileri taşırken nakliye esnasında veya işte kazan dairesine sokma, çıkarma, montaj. Bu arada emaye boilerin izolasyonu sökülüyor. Kapılardan geçmediği için. Ee, yerde yuvarlanıyor. Yerine taşımak için. Veya montaj esnasında sağa sola şey yapmak için ayaklara vuruluyor. Darbe yapılıyor. Bu da emaye boilerin içerisindeki yani emaye kaplamanın kırılmasına ve dökülmesine sebep oluyor. Ve bu boilerlerde biz bununla karşılaştık. Ha, boilerlerin e, gerek e, iş kalitesinden gerek çelik kalitesinden dolayı herhangi bir korozyonla karşılaşmadık. Ha, bu da ayrıca bir sevindirici bir durum.
Yani emaye dökülmesine rağmen
Evet, emaye dökülmesine rağmen herhangi bir korozyonla karşılaşmadık boilerlerde. Gerçekten bu da bizi hani e, bir kez daha e, marka olmanın e, kolay olmadığını bize göstermiş oldu. on üç yıllık.
biliyor musun Buderus e, ve Bosch Türkiye'de bir ilki yaptı. Ustalar için çok büyük bir çalışma yaptı.
Hı hı.
En iyi kombi montaj ustası yarışmaları yaptı. Yüz milyarlarca lira para harcayarak. Ondan sonra zaten diğer firmalar ustalar için yarışmalar yapmaya başladı.
Hı hı.
Buderus ilk önce e, Buderus yaptı.
Manisa fabrikada. Sonra da Bosch İstanbul'da yaptı.
Hı hı. Hı hı.
E, yetkililerine de yöneticilerine buradan çok çok teşekkür ediyoruz.
Yani gerçekten de hani bu sektörde e, marka olmanın kolay olmadığını, e, tesadüf olmadığını daha doğrusu bize gösteren bir e, marka.
Evet. Dünya markası. E, var mı aç-, açacağımız daha detay?
E, yok. E, şu anda buradaki yani, he, e, yani bunu özellikle özellikle şundan dolayı belirtiyorum.
Yani taşımadan dolayı içindeki böyle şeyler e, emaye dökülmüş.
Bütün tesisat ustası arkadaşlarımız emaye boilerleri markası ne olur ise olsun asla nakliye sırasında, montaj esnasında gövdeye çekiçle vurmasınlar ve yerde yuvarlamasınlar.
KodsanBoyler e, sponsorumuz, bilgin var değil mi?
Hı? Evet, bilgim var.
Kodsan Boiler'e de teşekkür ediyoruz buradan.
Hı? Hı?
Şimdi kaskat sistemine geçelim Hüseyin Bey.
Evet.
Buradaki sistemi bize kısaca anlatın.
Şimdi yine bizim burada e, Buderus'un e, kaskat kazan sistemi var. E, iki bin sekiz yılında kurulmuş.
Kaç adet kaskatımız var buradan? Birden.
E, bizim burada on tane kazanımız var.
Gerek var mı on tane kazana?
Bana göre ihtiyaç yok. Hani e, şeyler e, mühendislerimiz sistemleri tasarlarlarken sistemin bir anda devreye alınmasını ve bir saat içerisinde bütün tesise sıcak suyu hazırlamasını düşünerek zannediyorum böyle bir e, biraz abartılı şey yapıyoruz.
Aşırı bir yükleme yani.
Aşırı bir yükleme yapıyoruz. Ha, normalde buraya üç tane kombi pratikte rahatlıkla yeterli. E hadi bir tane de bakım için yedek bırakalım. E, dört tane. Hadi bir tane de emniyet olsun, beş tane.
Kazanlardan memnun musun?
E, kazanlardan memnunum.
Arıza çıkarıyor mu?
E, bakımını düzgün yaptığımız sürece herhangi bir arızayla karşılaşmıyoruz. Ancak şöyle şeyler yaşanabiliyor. E, hani birçok yerde karşıma çıktı. E, servislerimiz bizim bakım yaparken geliyor adam işte pislik tutucuyu temizliyor. Bir gazına tuzuna bakıyor. Yanış ayarına bakıyor. O tamam diyor. Oldu bitti. Halbuki bakım demek özellikle bu tür endüstriyel şeylerde, e, endüstriyel e, kazanlarda diyeyim, çok detaylı yapılması gerekiyor. Şimdi bunların alüminyum eşanjörleri var. Bu eşanjörler e, ne kadar yumuşak su verilirse verilsin zamanla e, kireçlenme yapıp tıkanma yapıyor. Bakım esnasında bu eşanjörün tamamen diğer şeylerden, diğer ekipmanlardan, içerisindeki işte sensörü, vidası, osu busu, bütün alüminyum aksamlardan, alüminyum harici aksamlardan ayıklanarak detaylı bir sadece alüminyuma zarar vermeyen kimyasal ile, bu nitrik asit tarzı bir kimyasal olabilir.
Bakır da var içinde biliyorsun. Bakır.
Tabii. Yani şeyin tamamen ayrılması gerekiyor. Sadece alüminyuma e, zarar vermeyen nitrik asit vardır.
E, nitrik asit e, içerikli bir kimyasal ile bu eşanjörleri en azından iki üç yılda bir detaylı temizlik yapılması bunun performansını kat be kat arttıracaktır.
Siz buna çeşme suyu vermiyorsunuz değil mi? Kazana eksilen suyunu ne veriyorsunuz?
Tabii ki. E, sıfır sertlikte yumuşatılmış su veriyoruz.
Yumuşatılmış, e, arıtılmış su veriyorsunuz.
Evet. Aynen. Ama ne kadar arıtılmış su da verseniz, e, su tasfiye cihazlarının zaman zaman işte arızasından kaynaklanabilir. Zaman zaman personelin bilinçsizliğinden kaynaklanabilir. Çünkü insanla çalışıyorsunuz. İnsandır, hata yapacaktır. Ee, yine bunlarda kireçlenme olabiliyor.
Evet. Teşekkür ediyorum Hüseyin Bey. E, ilgi ve alakanız için.
Ben teşekkür ben teşekkür ederim.
E, üçüncü bölümde diğer bir önemli konuya geçelim. Isı pompası.
Tamam.